Değerli arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün on bir Şubat iki bin yirmi beş. Bildiğiniz üzere daha önce Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın eğitici ve antrenör başvuruları için nasıl başvuru yapılır isimli birkaç video çekmiştik. Bu videoda da takvimle alakalı, yani alım süreciyle alakalı bazı bilgiler paylaşacağız. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, bu videoda başvuruyla alakalı bazı bilgiler vereceğiz. Fakat detaylı başvuruyu nasıl yapılacağını görmek isteyen varsa aşağıda açıklamalar kısmına başvuru videolarının linklerini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, şimdi eğitim görevlisi başvuruları Gençlik Spor Bakanlığı'nın edu nokta g s b nokta gov nokta t r adresinden yapılıyor. Onun için şöyle interneti bir açalım. Ben genellikle G S B yani Gençlik Spor Bakanlığı edu yazınca ilk site şuradaki eğitim görevlisi başvuruları kısmına basıyorum. Burası geliyor. Daha önceki videolarda detaylı anlatmıştık ama giriş yapmamız gerekiyor. E-Devlet'le giriş yapılabiliyor. Bu bölümde bilgilerimizi girdikten sonra giriş yap butonuna basıyoruz. Karşımıza bu sayfa geliyor. Buradan da başvuru ve eğitici başvurusu kısmı açılıyor. Değerli arkadaşlar, burada eğer daha önce de bir başvurunuz varsa burada görünecektir. Düzenleme yapmak için orayı açarsınız. Videonun sonuna doğru orayla alakalı detay bilgi veririm. Şimdi eğer hiç başvurunuz yoksa ne yapacaksınız? Yeni başvuru butonuna basacaksınız. Değerli arkadaşlar, bütün işlemler bittikten sonra kesinleştir butonuna basmayı unutmayın diye bir uyarı var zaten. Şu kırmızı alana dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ben takvimi açıkladıktan sonra burada bir örnek başvuruyu tekrar beraber yaparız. Onlarla alakalı bilgi veririz ama sayfanın en altında e, bakın şurada kaydet ve kesinleştir diye butonlar var. Kaydet dedikten sonra e, dönüp dönüp tekrar üzerine değişiklikler yapılabiliyor. Ama kesinleştir deyince sisteme düşüyor. Ben daha önce yetkililerle de konuştum. Siz de elinizdeki yetkililerle konuşabilirsiniz. E, yirmi biri gibi tekrar bir düzenleme ile alakalı bir bölümün açılabileceğini söylediler. Eğer hatalı bir başvuru yaptıysanız. Değerli arkadaşlar, bu süreç çok bilinmezlerle dolu. O yüzden ben sürekli bir arkadaşımız var orada, ona soruyorum sizden gelen soruları ve gelen cevaplar eşliğinde sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Ben gene de şöyle bir göstereyim. Şunu biliyorsunuz, yirmi Ocak'ta başladı başvurular, yirmi bir Şubat'a kadar, yani bir on gün daha var. O süreç esnasında bir değişiklik olursa, bir farklılık olursa ben kanaldan size bilgi vereceğim. Sizler de eğer abone olup takip ederseniz o detaylarla alakalı sizlere detayları sunacağız tekrardan. Bazen böyle dilimiz sürüşüyor, kusura bakmayın. Şimdi takvimle alakalı şunları göndermişlerdi bana. Ee, siz de paylaşayım. Şimdi ilan edilmesi zaten on üç on dokuz Ocak arasında yapıldı. Eğitici başvuruların alınması dediği bölüm, yani yirmi Ocak yirmi bir Şubat arası bir aylık dönemde başvurular alınıyor. Başvuruların değerlendirilmesi. Şimdi Mart'a kadar, on dört Mart'a kadar bu başvurular değerlendirilecek. Şu süreçler değişebilir. Ön değerlendirme süreci on yedi Mart on altı Mayıs arası. Kurul onayının eğitim yönetimi üzerine verilmesi yirmi sekiz Mayıs bir Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arası. Eğitimlerin başlaması da iki Haziran iki bin yirmi beşe kadar olacak. Peki iki Haziran iki bin yirmi beşten önce kimler başvuru, kimler görev alacak? Geçen seneki başvurudaki arkadaşlar o süreçte çalışıyor olacaklar. Yeniden e, o zamana kadar ki başvuru takvimini kaçırmamamız gerekiyor. Aksi takdirde orada da görev alırken sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi puanlamayla alakalı da daha önce bir video yapmıştık hatırlarsanız. Hatırlarsanız bu e, puanlamayla alakalı videoda da spor branşını ayrı değerlendirmişti. E, ve futbol ikinci kısım. Bunlar hep dört kısımdan oluşuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncü kısım, dördüncü kısımda yeterlilikti. Sonraki bölümde de <coughs> beşinci kısımda da işte bakanlık faaliyetlerine katılım durumu, yerel sportif etkinliklere katılım durumu, bölgesel düzeyde antrenör olarak elde edilen başarılar, ya biraz daha e, il eğitim komisyonu değerlendirmesi bölümüydü. E, bir de eğitimle alakalı değerlendirme vardı. Burada da yine benzer e, puanlama sistemi vardı hatırlarsanız. Gene doktora ile alakalı puan. E, ikinci kısımda alandaki yeterlilikler, işte pedagojik formasyon vesaire. Son üç yıl içinde halk eğitimde veya gençlik sporda görev alanlarla alakalı bazı bilgiler. Burada puanlama videosu var. Onunla da alakalı detaylı gene linki bırakırım. Detaylı bilgi o videoda var değerli arkadaşlar. Buradaki bu kısımlarla alakalı, puanlamalarla alakalı da o videoyu e, incelemenizi öneriyorum. Şimdi biz takvime tekrar geri dönersek, takvimle alakalı hatırlarsanız e, başvuruların iki Haziran'da eğitimlerin başlamasıyla final yaptığını söylemiştik. Şimdi bu süreçte peki bu günlerdeki eğitimleri kim yapıyor? Geçen sene bu dönemde başvuran arkadaşlar o eğitimleri sürdürüyor. Bizim halk eğitimlerde biliyorsunuz bu dönem Ağustos. Yani başvuru dönemimiz Ağustos. Ağustos ayında başvurular alınıyor, Eylül'de değerlendiriliyor ve sonra da görevler başlıyor. O zamana kadar ki süreçte de bir önceki yılın başvurular değerlendiriliyor. Aslında şimdiki e, bizdeki Ağustos buradaki Ocak-Şubat aylarına başvuru süreci denk gelmiş oluyor. Onlar da Haziran'da artık eğitimlerin başlatılması şeklinde süreci planlamış. Yani gençlik sporla halk eğitim biraz daha biri yaz döneminde başvuru alıyor, biri kış döneminde başvuru alınıyor diyebiliriz. Şimdi burayla alakalı çok sorular geliyordu. Özellikle başvuruyla alakalı. Orada bazı detaylar var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bütün bilgilerinizi girdikten sonra özellikle şurada I B A N falan soruları soruyorlar. Genellikle halk eğitim, e, gençlik sporlar hangi bankayla çalışıyorsa onun I B A N'ını yazmanız iyi olur ama herhangi bir problem olduğunda da orayla alakalı size geri dönüş sağlanır. Burası yüzünden herhangi bir eleme olacağını zannetmiyorum. Öyle bilgi gelmedi. Mesela bizim Tokat'ta Ziraat Bankası, oradaki gençlik spor nereyle çalışıyorsa anlaşması nereyle, orasıyla alakalı bir I B A N numarası yazarsınız. Bunun detay bilgisini gene bulunduğunuz ilden alabilirsiniz. Burayı doldurduktan sonra ileri diyorduk hatırlarsanız. Burayla alakalı bir de bir şey daha söyleyeyim. Bu çalışma durumuyla alakalı sorular geliyor. Kurum içi, kurum dışı, bir de çalışmayan. Kurum içinde çalışanlar var biliyorsunuz.
E, gençlik spor personeli başvurabiliyor. Kurum dışında değişik alanlarda mesela kadrolu çalışanlar var. Onlar burayı işaretliyor ve çalışmıyorsanız herhangi bir yerde burayı işaretleyebiliyorsunuz. İlerleyen kısımlarda gençlik sporda görev aldım ya da almadım gibi seçenekler var. Herhangi bir yerde çalışmayanlar bunu işaretleyip, mesela ben halk eğitim personeli olduğum için kurum dışı şeklinde işaretleyip burayı ileri butonuyla devam ediyorum bilgileri tamamladıktan sonra. Bir de buradaki ünvan kısmına e, burada E Y S sözleşme, E Y S öğretim görevlisi, E Y S doçent, biliyorsunuz bu e, Gençlik Spor'un başvurularında bu bölümde E Y S sözleşme kısmını başka bir yerde görevdeyseniz işaretleyebilirsiniz. Öğretim görevlisi, doçent, doktora öğretim görevlisi, profesör, memur, emekli gibi seçenekler de var. E, memur ya da emekliyseniz seçersiniz. Yoksa E Y S sözleşmeli. Şuralarda bir ünvan varsa zaten seçersiniz. Mesela E Y S sözleşme ya da bir yerde başka bir yerde çalışıyorsanız memuru seçebilirsiniz. I B A N'ı da yazdık. Bu kutucuklarda işaretledik diyelim. Ve ileri butonuna bastık. Bu bölümde e, dönemi seçiyor. iki bin yirmi beş dönemi. Birinci başvuru dönemi demiş. E, emeklilik durum, emekli misiniz değil misiniz? Engellilik durum var mı yok mu? Seçip gene ileri butonuna basmamız gerekiyor. Arkadaşlar burayla da alakalı detaylı video yapmıştık. Hangi alanda eğitim vereceksiniz? Spor alanında, yurt eğitiminde, gençlik eğitiminde, yurttaki kurslarda görev almak istiyorsanız bunu ya da gene aynı şekilde burada ekleyebiliyorsunuz. Spor alanında başvuru yapmak istiyorum. Ya da gene burada aynı şekilde üçüncü seçeneği de işaretleyebilirsiniz. Bakın burayı işaretledim. Çalışmak istediğiniz il. Burayla da alakalı çok sorular geliyor. Arkadaşlar bulunduğunuz ikamet olduğunuz ilde mi çalışacağım yoksa gitmek istediğiniz ilde mi başvuru yapacağım? Burayla alakalı mesela ben Tokat'tayım. Burayı seçtim. Buradaki muallak durum şu arkadaşlar. Mesela sen Tokat'tasın ama mesela diyelim ki okul bitecek, Amasya'ya gideceksin. Amasya'ya başvurabilir miyim? Ben de bununla alakalı da e, sağ olsun Tokat'taki arkadaşlarımıza sordum. Salih Bey bize çok yardımcı oluyor bu konuda. Arkadaşlar e, Amasya'ya gideceksen mesela diyelim ki görevlendirme Haziran'da başlayacak ya. Haziran'a kadar eğer ki e, buradasın, Haziran'da oraya gideceksin. Görev Amasya'yı tercih edilebiliyor dedi. Fakat göreve başlamadan önce ikametgah istendiği zaman o ikametinizi oraya aldırma şartı varmış. Ya da şöyle bir durum var. Diyelim ki e, siz Amasya için başvurdunuz. E, çıktı, göreve başladınız ama Tokat'a geldiniz ya da başka bir ile gittiniz. O zaman da gene bulunduğunuz ile başvurup hani ben yer değiştirdim artık buradayım. E, onlar da bakanlığa yazıp tekrardan bu E Y S dosyasının Tokat'a gitmesini ve görevlendirmesinin bu tarafa alınmasını e, talep edebiliyorlarmış. Yani bunları kendi ilinizdekilere, e, ilinizdeki gençlik spordakilere sorarsanız daha detaylı bilgiler de alırsınız. Ben şimdi edindiğim bilgileri sizle paylaşayım. Arkadaşlar daha önce dediğim gibi halk eğitim alanındaki tecrübelerim daha fazla.
Burada daha yeni yeni alım yapıyor. Ben de sonra sonra yapıyorum. Hatta size de diyorum ya, abone olun ki ben de tanınabilirliğim arttıkça bilgiye ulaşabilirliğim de artıyor. Sorduğum zaman arkadaşlar da sağ olsun kırmıyorlar ama başka yerlere ulaşmak için de kanalın büyümesi gerekiyor. Sizden de ricam budur. Destek olursanız sevinirim. Şimdi Gençlik Spor Tokat'tayım. Tokat'a başvurdum ama Amasya'ya gitmek durumu ortaya çıktı. Oraya da dilekçeyle yer değişikliği hakkımın olduğu söylendi. Çalışmak istediğiniz ilçe. Burada bazen işte bu sorun çıkabiliyor. Mesela Tokat'ı seçiyorsun. Tokat Gençlik Spor İl Müdürlüğü. Burada geldiğinde ilçe çıkmıyor. Değerli arkadaşlar, bu sistemsel bir sorun. Sizle alakalı değil. Daha önceki videolarımızı hatırlarsanız burayla alakalı bir sorun yaşamamıştık. Bugün yaşadık. Bunu tekrardan yenileyip tekrar denemeniz gerekebilir. Mesela sayfayı yenileyince başka bir hata çıktı. Bunu da tekrardan çıkış yapıp gideceğim. Bakın tekrardan giriş yaptım. E, Tokat'ı seçtikten sonra ilçeler göründü. Burada da gene ilçeyle alakalı da üç tane seçilebildiği söylenmişti. E, burayla da alakalı devam edelim. İleri butonuna basalım. Yani arkadaşlar çok beklerseniz sistem üzerinde sistem sizi devre atıyor. Tekrardan giriş yapmanız gerekiyor. Hızlı hızlı doldurun. Sonra kesinleştir demeyin. Ara ara düzenleyebilirsiniz. Düzenlemeyi nasıl yapacağınızı birazdan göstereceğim. Bakın burada mezuniyet belgesi eğitimi. İşte yüksek lisans yaptım. Alanda yeterliliğim var mı? Bronz can kurtaranlığım var. Neyim varsa artık. İstihdam durumu. Burası çok soruldu. G S B'de son üç yılda eğitmen görevi alan herhangi bir yerde çalışmayan. G S B'de çalıştın mı çalışmadın? O zaman burayı G S B'de son üç yılda eğitmen görevi alanlardan seçmeyeceksin. Almadıysan almadın ve herhangi bir yerde çalışmayan var. Kamu personeli var. Arkadaşlar almadıysan, herhangi bir yerde çalışmıyorsan bunu seçeceksin. Genellikle halk eğitimdekiler soruyor bunu. Halk eğitimde çalıştığımız sayılıyor mu? E, yok çalış sayılmıyor arkadaşlar. Burada bir yerde çalışmayan diyorsunuz. Mezuniyet belgesini, yüksek lisans, işte neyi varsa elinizde, spor lisesi, doktora, ön lisans, yüksek ne varsa seçin. Alandaki belgelerinizi buradan işaretleyin. Son bölümde de o belgeleri size yüklemenizi isteyecek. Şimdi istihdam durumu burası eğitimle alakalıydı. Burası da sporla alakalı gördüğünüz gibi. G S B'de son üç yılda eğitmen görevi almayan ve herhangi bir yerde çalışmayan olabilir halk eğitimdeyseniz. İleri diyeceğiz tekrardan. Dediğim gibi en son kaydet deyip kesinleştire son günlere doğru basarız. Arkadaşlar ileri deyince hata verdi. Bakın diyor ki lütfen diğer kısmında işaretleyin. Şu bölümde de biliyorsunuz pedagojik formasyonun var mı? İşte neyin varsa yabancı dilden Y D S'den elli puan, milli sporcu, herhangi birin yoksa hiçbir diyebilirsin. Varsa seçebilirsin. Ben şimdilik öylesine bir seçim yaptım. İleri butonuna bastım. Dediğim gibi puanlamayı bir başka videoda göstermiştik. Şimdi burada başvuruyla alakalı sorular da seçiyoruz. Bakın burada da kaç aşama var? altı aşama var. beşinci programdayız şu anda. Ne verebilirsin diye soruyor. Arkadaşlar burada bir sürü alan var. Dediğim gibi daha önce de söyledim. Burada arama yapmanız lazım. Mesela sen halter kursu.
Bakın halterle alakalı bir çalışmam varsa hemen bunu seç. Ya da ne bileyim el sanatlarıyla alakalı bir arama yapabilirsin. Seninle alakalı kursları neyse onu arattır. Mesela ebru, kalem işi, ahşap boyama, şu bu. Seçtim. Burada reddedilen eğitimler diyor. Eğer reddedilirse burada görünecek. Açıklaması da söylenecek. Ona göre bakarsınız sonra. Değerlendirdikten sonra. İşte burası belgelerin hata verdiği kısım. Bir, askerlikte ilişiği var mı? Başka bir sertifikası var mı? Şu, bu, burada bir sürü detay var. Pedagojik formasyon. Bunların her birisini E-Devlet'ten indirin. E-Devlet'ten indirince küçük boyutta oluyor. S G K belgeniz. Daha önce videolarımız var. E, iş yeri kodlu olsun. S G K'da çalışmışlıkla alakalı bölümü E-Devlet'ten iş yeri kodlu indirin. Mezuniyet belgeniz, adli siciliniz hepsi E-Devlet'te var. Birden fazla belge varsa, işte şu e, ne diyorsunuz ona, antrenörlük belgesi, bu can kurtaran belgesi, bunları birleştirip bir P D F yapın. Boyutunu küçültüp bu şekilde başvurunuzu yapın. Mesela burayla alakalı spor cezası almamış olmak. Bunu muhtemelen Gençlik Spor'dan sorarsınız. Eğer sizde e, temiz kağıdı gibi bir şey herhalde bu. Tam bilmediğim bir alan olduğu için oradan alabilirsiniz. Pedagojik formasyonu tamamlamış olmak. Son beş yıl içinde ulusal en az bir görev yürütmüş olmak. Bu belgeleri kendi bulunduğunuz müdürlükten alıp buraya ekleyebilirsiniz. Fotoğrafı da olabilir. P D F'ye çevirebilirsiniz. Boyutunu da küçültebilirsiniz. Arkadaşlar bu boyutla alakalı şunu söyleyeyim. Bu tip siteler var. Bunlar hani reklam gibi olmasın da mesela bunun tarzında çok site var. Türkçe'ye de çevrilebiliyor. Mesela P D F'leri birleştirebiliyor. P D F'leri ayırabiliyor. P D F'yi küçültebiliyor. Elinizdeki P D F dosyası büyükse P D F dosyasını seç diyorsunuz. Seçtikten sonra örnek veriyorum bunu seçtiniz. Aç dediniz. Bunun boyutunu sana aşırı sıkıştırırsan ne kadar olur, e, ne kadar e, yani küçük mü büyük mü buradan seçip P D F küçültme butonuna basıp küçültebiliyorsunuz. Buradan çok küçülsün, az küçülsün seçebilirsiniz. P D F küçültme deyince ne kadarlık boyuttan ne kadarlığa düştüğünü gösteriyor. Mesela yüz yirmi kilobaytmış, altmış kilobayta düşürecek kendisi. Sonra da indir deyip buradaki bu bölüme ekleyebilirsiniz. Bu e, videoda her şey olsun. Boyut küçültme. Bir de mesela birkaç tane resim var diyelim. Onu Word'e atıp birleştirebilirsiniz. Ya da bu siteden de birleştirebilirsiniz. P D F dosyalarını seçiyorsun. P D F birleştir dedikten sonra. Örnek veriyorum. Geliyorsun bunu seçiyorsun. Sonra bir tane daha belge seçmek için buna basıyorsun. İkinci P D F'yi de işaretliyorsun. Bu ikisini seçtikten sonra ne yapıyorsun? P D F birleştir. Bu P D F ile bu P D F'yi birleştiriyor. Sonra da sana boyut sunuyor. Eğer boyut büyük geldiyse gene az önceki birinci aşamadaki gibi küçültebilirsin. E, belgelerinizi bu şekilde buraya da atıyor zaten gördüğünüz gibi. Küçültme, büyütme, birleştirme yaparsınız. Buraya ekledikten sonra ne diyeceksiniz? Kaydet butonuna basacaksınız. Kaydet dedikten sonra da değerli arkadaşlar, eğer ki herhangi bir sorun varsa yukarıda kırmızıyla yazacak. Yoksa da kesinleştir butonuna Son güne kadar basmayalım. Kaydedelim. Dursun ekranda. Sonra kesinleştiririz. Bakın bitti. Başvuru işlemi gerçekleşti dedi. Silebilirsin ya da detay deyip tekrar düzenleyebilirsin. Dediğim gibi son günlere kadar da bunu e, kesinleştirmeyelim. Son bir iki gün kala kesinleştiririz. Bu şekilde bu videomuzda Gençlik Spor'daki eğitim, eğitimci olarak başvuru nasıl olur göstermeye çalıştık. Takvim hakkında bilgi verdik. E, kompleks bir video oldu. Umarım faydalı olur. Herkese görevlerinde ve başvurularında başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.